Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark'la karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde yepyeni bir oyun Hungry Shark'la birlikteyiz. Evet, uzun zamandır yoktum. Ee, bazı nedenlerden dolayı yoktum. Ee, şimdi geri geldim. Ne diyor o zaman? Her neyse. Geri geldim ama yani pek de şey değil, nasıl desem, yani pek böyle eskisi gibi değilim, nedense bilmiyorum ben de. Ee, şeylerim, seyirciler düştü. Düştükçe de benim moralim bozuldu. İyice kötü oldum. Yani diyecek bir şey yok abi. Ne diyeyim ben şimdi? Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu arada ananı s- ben arkadaşlar ee, ben bir <laughs> on saat sonra görüşürüz. Ben ee, videoyu oğlum bu şey değil miydi ya? Hoppala, bu hiç iyi olmadı şimdi. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Aa dur bir dakika, şunu yapalım. Neyse, onu yukarıdakini yaptım. Yani şimdi günlük ödüllerde buna göre ayarlamıştım. Yani yüz yirmi üç e, şu arkadaşı alacaktık. Şu arkadaşı. E, bakayım ne istiyor? Oha yok abi, altmış lira da veremem yani şimdi. Bu arkadaşımızı alacağız. Şu an gördüğünüz göre oyunda hiçbir hile yok. Hilesiz oynuyorum. Orası kesin. Hadi bakayım. Şimdi bize iki tane şey lazım arkadaşlar. E, iki tane ney bağlıydı lan onun adı? Adını unutmuşum. Oha şuş. Biraz ses kısalım. İnşallah ses bastırmıyorum. Uuu. Anam. Şimdi hepinizi gondikleyeceğim bebeklerim. Neredesiniz siz? Şöyle biraz yiyelim. Nyom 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 nyom. Nyom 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 nyom. Ver ağzına sıçtı gümünün. Ver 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 ver. Ye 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 ye. Ye. O herifleri yiyeceğim biraz. Gel lan buraya. Am- Aa! Nasıl korkuttum ama. <laughs> Dur şimdi gerileceğim, gerileceğim, gerileceğim. Bir uçacağım, ağzına osturacağım onun. Amına koydum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Oh yeah. Oh yeah. Aman tanrım. Uuu, bir tane daha. Bu gözüküyor mu? Aa, buradayım ben. Oo, o zaman biz normal yerimize doğru yolculuğumuza başlayalım. Evet. Aleykümselam, aleykümselam. Şimdi biz e, şey balığı bulmamız lazım. Dur, dur abi bir dakika şöyle. Aa, balık da bulmamıza gerek yok. Yenge, yengeci öldürürsek hiçbir sıkıntı olmaz. Yengeci öldürmeye gidiyorum o yüzden. Yengeçciğim canım benim. Ananı biraz gondikleyeceğiz ama yapacak bir şey yok yavrum. Bu bir tane daha. Bunlar ne sikime yarıyor lan? Vallahi hiçbir bilgim yok. Evet, başlıktan gördüğünüz üzere hem bunu alacağız ve yengecin anneannesini öpmeye gidiyoruz. Yengecin anneannesini öpeceğiz. Evet.
Gel lan buraya. Aha, aldım. Oo, ton balığı. Ton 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 da delen ton. Evet. Bu arada Mortal Kombat'la pek şeyim yok. Nedense haşır neşir değilim o kadar. Evet, geri geldim. Biraz e, küfürler saydırdım, orası kesin. Nasıl öldüm onu da bilmiyorum. Oho, bizim işimiz var abi ya. Buradan oraya gitmek amma zulümmüş ya. Neyse şöyle uçarak gidelim. Oha. Bas gaza bebeğim. Lan bas amına koyduğumun. Lan bir bırakın, bir salın beni amına koyayım ha. Neredeyiz? Tamam, az bir şey kaldı yengece. King Crab. Oh yeah. Ya bir siktirin gidin amına koyayım, bırakın peşimi ya. Öleceğim bu arada. Dur, e, şey yapmamaya gerek yok. Panik yapmayacağım. Şöyle gidelim. Heh. Biraz yavaş gidelim ya. Hep hızlı hep hızlı bir yere kadar. Bu arada üç dakika olmuş. Ee, büyük yaratıkların çıkma zamanı şu an. Evet. Yukarıdan çıktı biri. Manyağa bak, büyük beyazı kontrol ederek büyük beyazın üstüne binmiş. Abi dur, senlik şu an işim yok ha. Aşağı doğru gidelim dur. Da, da emmi oğlu bir bırakın, bir salın, bir salın. Ya bir siktir git, büyük yengecin yanına gelmiş. Ben seni ısırmasam yengeç seni götüne sokar kıskaçlarının birini. Hadi bakalım. İnşallah yengeç vardır. Bakıyoruz. Var. Gel bakayım. Bu arada bayağı öldürdüm gördüğünüz üzere. Amına koydumun. Ama çok işimiz var bundan. Gel lan. Hadi mıdıttennim ha. He kredi canı o fake. Amına koydumun. Te kim bilir bu ne zamana ölür. Keşke Alan'ı alsaydım ya. Alan Baker. Te daha sarıya dönmedi bu. İşimiz çok.
Amına koydumun. Sıçarlar ağzına, söndürdüğün ışıkları. Bu arada hiç Alan'la oynamadım. Nasıl bu elli üç bin kasıldı diye sormayın. Çünkü kaç gündür oyuna girip çıkıyorum, girip çıkıyorum. Nereden baksan iki haftadır oyuna böyle girip çıka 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 çıka. Böyle oldu. Bir de şeyden e, iki katına çeviriyoruz yani, video şansı veriyor. Video izle iki katı. Onları yapa yapa bu kadar yaptım. Yani zor muydu? Evet, bayağı zordu. Normalde çok daha zordu. Yani gerçekten acayip uğraştırdı. Ama olsun, sizin için değer amına koyayım. Hadi orospu çocuğu, daha kaç kere yiyeceksin amına koyayım ya. Kaç oldu lan bu? Ekrana yazmışımdır. Aha, altın hücumu. Bak altın hücumumu senin yüzüne bok yerine geçiriyorum bak çocuk. Aha kaçırdım mal. Yine kaçırdım malamındar. Aha yine kaçırdı. Şimdi sıçtım ağzına. Yeter amına koyayım. üç altıdır vuruyorum ya. Aha soktu. Lan gelsene buraya. Anasını Murat Övüç'le kapıştırdım. Gelsene. Lan yeter. Öl artık. Vii. Zaten oyuna yeni başlayanlara ilk bir haftada amına koyacağım ha. İlk bir haftada bir hafta boyunca oyuna girerseniz şey veriyor. Elini veriyor. Oradan bedava elini kaptık. Ananı sikeyim. Allah'a şükür. Amına kodumun çocuğunu görüyor musun? Son anda öldürdü ha. Gebereceksin mi artık? Allah'a şükür. Ağzına sıçtı. Ya sen beni ne zannettin lan ibibik? Ben adamın anneannesini öperim. Evet, şimdi buradan çıkalım, tekrardan oyuna gireceğiz. Uuu, tipe bak. Ne kadar sesliysin seni giden alet pislik. Sardalya yiyelim. Sardalya. Sardalya. Şimdi dışarıda neler neler vardır acaba? Dur bakalım. Ananı sikeyim, o ne? Abi dur abi. O ne lan? Ben nasıl geçeceğim oradan? Vii, abartmayın amına koyayım ya.
Dur bir dakika, gücümü toplayayım. Nerede lan bu? Ama dur burada. Ananı sikim, öldüm ya. Ama bu tam bir puştluktur yani. Böyle bir şey olamaz ya. Oyunu nasıl zorlaştırıyorlar şerefsizler. Şurada iki katı var, onları izleye izleye kolay bir şekilde yapabilir. Vallahi reklamını sikeyim amma reklam veriyorsun ha. Evet, sonuncuya da girelim. Bağlım bağlım. Şimdi bir kere daha seni öldüreceğim. Ama dur, bu sefer Alan'la gireceğim abi, dur. Çok zor abi ya. Bu arada Alan'la ilk defa sizle oynayacağım. Oyundan çıkıyoruz. Sonraki diyoruz. Hadi hadi. Bir şey yapmadım daha. He he. Alan'a gelelim. Bakın daha hiç oynamadım. Normal hayatta da hiç oynamadım. Bay Çevik'ten sonrasına hiç gitmedim yani. Bu nerede? Ve bu da aynı yerde. Bomba. Oho. Gerçek kol. Oha. Oha. Çüş. Lan bu ne amına koyayım, yavaş sakin. Bey. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Vey. Geliyorum amına koyayım. Uzaya uçacağım böyle. Ananı sikerim senin, bana bulaşma. Bak bana bulaşma. Bak ananı sikerim. Hiç umurumda olmaz. Gemiyi batırabiliyor mu lan acaba bu? Oo, bak seni sikerim çocuk. Lan bak helikopter. Helikopter. Bak seni öldürürüm. Gel lan buraya. Amına koydum. Sen kime art istasyonu lan hırrekerim. Hey. Oo gelmişiz. Oha elin ne ara geldik lan, onunla gelmek zulüm de amına koyayım ya. Oo. Selamun aleyküm. Merhaba. Kreher. Acaba bunda kaç kere vurdurtacak ya? Oo bunda bayağı yemek yemem lazım. Çok hızlı acıkıyorum.
İşte bu büyük bir biraz büyük olduğu için şey nasıl desem. Bu biraz büyük olduğu için arkadaşlar e, sıkıntı şu. E, daha kolay vurulur buna. Yani yengeç daha kolay vurur bana. Hadi lan hadi. Krehere cenyo domane hadi. Mıdıttenim he. Krehere cenyo domane. Mıdıttenim. Gel lan buraya, kaçma sikerim. Ya orospu çocuğu musun sen ya? Gel gel hadi. Hadi at bakayım. Hadi at bakayım. Hadi yavrum. üç vurdum. Oğlum bu bile üçten yukarısını vuruyorsa ne diyeyim ya. Tabii şimdi çatal olacaktı, bak ne oluyordu o zaman. Hadi bakayım. O ne oldu? O, o. Aa dört vuruş. Tamam. Şu an yeni fark ediyorum. Ee, sağda ne yazıyor elmasta? O. Nereye gitti orospu çocuğu? Neredesin lan? Bakayım. Oo, bunu batırıyor mu? Aa bunu da batırıyor. Bey. Yok anasının amı diyorum sayın seyirciler. Bu ne lan böyle? Amına koyduğumun. Yeehaw! Yeehaw! Anasını avradını. Ne öldürdü oğlum beni? Neyse. Evet, uzun dişli, uzun kamışlı yarrak kafamızı da alalım değil mi? Bakayım on beş dakika, tamam güzel. Evet, sonraki diyoruz. Oğlum o kadar şey yaptım, daha yüzde yirmisi doldu lan. Bunu on yapmak çok sıkıntı vallahi. Gel bakayım, seni aldım, seni seçtim Pikachu. Oynayacağım lan seninle. Dur bakayım sen nasıl bir şeysin acaba? Bu ne lan? Sağda. Bu arada çok yavaş. Evet. Acayip derecede yavaş. Uuu, gel bakayım. Bu ne? Oha amına koyayım. Sallan beni. Lan komando musun? Ne sikimsin? Dur bakayım bu nasıl yapıyor. Vey bu bildiğin uçuyor. Hiç umurunda bile değil. Kaç metre oğlum bu? Yuh.
Oğlum böyle bir şey girse adam altına sıçar lan. Hmm. Amına koydum. Nasıl? Bacanak sen havada uçabiliyor musun? Oo. Vay be bacanağıma bak nasıl havada uçuyor lan bu. Vey köpek köpek balığı man. Gel çabuk buraya. Nereye kayboldu lan o köpek balığı? Allah Allah. Ya siktir git ananı şimdi Murat üçte kapıştırırım ha. Oo, merhaba abiler.
Ne oluyor lan? He?
Bırak beni. Bırak beni orospu çocuğu. Bırak lan. Oğlum özellikle bir sikime yaramıyor ki. Anam imdat imdat. Açtım lan. İyi güzel. Merhaba merhaba. Bura nere lan? Oo, yengecin yeri. Ne haber orospu çocuk yengeç? Yengeç. Ananla oyun oynamaya geldim. Merhaba, senin kadar büyüğüm. Ne oldu lan hırrım? Bunun şey burnu da var ya, burnuna sıçtığımının. Oğlum. Oğlum. Bacanam şunu yer misin sen? Şunu yiyin ha. Bak şu an götün kalkmasın, çabuk buraya gel. Get over here. Bak şimdi bunu sokarım sana ha. Burnumun ucundakini sana sokturtma şimdi bana. Buna kaç atarım acaba? dört mü atarım yoksa üç mü? Bilemiyorum. Ananı sikeyim ya. Gel lan buraya. Oğlum gel lan. Müdekkene sma tok yerden ha. Krehere cenyo domanı gel. Lan bak vuruyorum amını amını sikeyim. Senin tipini sikeyim balık gibi ya. Bak buraya tıkanıyor ya. Yemin ediyorum sanki anama sövülmüş gibi hissediyorum ya.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Şunu yer misin? Teşekkür ederim. Hadi. Amına çaktığımını. Oğlum bu büyük baklava ne kadar zor ya. Baksana, gözünü siktiğim önündekini de yiyemiyor. Ölüşünü sikeyim. Bir. İki. Son. <laughs> Allah Allah. Oy seni seçtim günü sikeyim ha. Ya ananı avradını sikeceğim şimdi ha. Hele bak. Dakika ilerledikçe nasıl canım donuyor. Nasıl canım boşalıyor. Allah Allah!
Bağırma lan milletin içinde!
Anasını siktiğim.
Ama bu kadar zor olamaz ya. Ya yine mi sen? Amına koydumun. Oğlum şu şey bonusunu da merak ediyorum. Bunu nasıl yapacağız ya? Baksana aşağıdaki donmuyor amına soktumun. Lan bak. Seni tekrardan öldürürüm. Ananı Murat işte aha.
O ne lan? Oha! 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 Çüş! Ananı sikeyim, o ne? Ananı sikeyim. Ananı ne? Vay anam babam. Vay ananı babanı. Wow. Üf. Üf. O ne öyle? Oğlum nasıl bir şeymiş lan bunun özel yeteneği? Bir siktir olup gidebilir miyim oraya? Teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Ya yine mi sen ya? Bahane ben yer altına gidiyorum ya. Merhaba abiler, beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar, üç göbek atanlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde, aa bak bu siktiğimin şeyini arıyordum ben. Oh yeah. Ton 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 dardelen ton. Bak beni rahatsız ediyorsun. Bak beni rahatsız etme. Gel lan buraya, amına koydum bunu. Ya köpek balığı bak bir siktir git. Şimdi var ya senin ananın. Şöyle alabilir miyim? Yiyebilir miyim abi şunu? Abisi bak şunu yiyeceğim. Heh, teşekkür ederim, sağ olasın. Evet şu an biraz susmuş olabilirim, kusura bakmayın. Ee, kafayı yedim çünkü şu an. Şu an e, karşıdaki ya kar, ne bileyim. Şu an skor e, görünce gözüm bir an büyüdü. O- Onun şaşkınlığını yaşıyorum şu an, hayatımda ilk defa o kadar skor gördüm amına koyup. Gerçi bir aralar e, şeyi beş yüz milyon yapmıştım, orası bir kesindi. E, elli milyon, pardon beş yüz milyondu. beş yüz milyon yaptım. O da şeydi. O zamanlarda daha sadece Bay Çevik vardı. Aha. Ananı sikim, kaçın. Kaçın amına koyayım. Ananı sikerim. Bay Çevik değil lan, o şeydi. Birazdan gösteririm, ismini unuttum ya. Burada ölmek istiyorum. Ama şu orospu çocuğunu ölmek istemiyorum. Derzinin dibinlerinde ölmek istiyorum.
Öleceğim. Selamun aleyküm. Oo. Elim bundan kesinlikle daha hızlı orası kesin. Bunun hedefleri neymiş? Kılıç kullanarak mı, ne kılıcı? Nasıl şaşırdım ya. Öldürdüm ulan kendimi. Dünyanın en büyük skoru. Oh yeah. Dun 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 dun. Rest Royale. Ne diyor? yedi yüz elli bine bunu alırsın diyor. He, sikimi veririm ben sana. Ee, şunu öldürmüştüm ben. Nerede o? O, ha, o zamanlar Nisi. Sadece bu vardı. Bununla yapmıştım. beş yüz milyon skor. Ulan ne kadar zordu. Kaç saatimi aldı. Tam yarım saat oyunda kaldım. Acayip zor muydu? Evet zordu. Dın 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 dın. Yenge çatal ananı avradını, bu bana lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Bay bay.